Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün size AutoCAD 2025 onu programı tanıtacağım arkadaşlar. Ben indirdim daha önce. Şöyle bir dosya geliyor. Yani şu şöyle iniyor arkadaşlar. Üstüne sağ tıklayıp WinRAR'da klasöre ayıkla yapıp böyle dosya çıkıyor, komple içe çıkmış oluyor. Setup var, setup basıyoruz. İngilizce var zaten. Türkçe bölümü koymamışlar. Şu an yüklüyor arkadaşlar. Bir de crack var arkadaşlar. Cracklı bir şekilde zaten crack'dan kopyalayıp yapıştıracağız. İndirdi, yüklendi dosyaya. Kaç çıkartmış onu da bakalım. 3 GB arkadaşlar boyutu. Umarım faydalı bir video olur. Bilmeyen arkadaşlara faydalı bir tanıtım yapmış oluruz. Ben de mutlu olurum bu şekilde. Hemen yüklüyor zaten arkadaşlar. Kolay bir şekilde yüklüyor. Şöyle açıklamaya getireyim arkadaşlar. Video çekmiyorum uzun zamandır ama 2 günde bir, 3 günde bir gelecek videolar. Haberiniz olsun. Hastaydım, ondan dolayı çekemedim. Onu dile getireyim size. AutoCAD bildiğiniz gibi inşaat çizim programı yarıyor. Daha önce tanıtımı yapmıştım ama o eski sürümde, bu yeni sürüm olduğu için bir de tanıtım yapayım dedim. 3 gün sonra da şeyi tanıtacağım arkadaşlar. Neydi o? Bir tane program vardı arkadaşlar. Onu tanıtacağım. O da çok büyük bir program. Nereye koydum? Onu.
Bulamadım. Bulunca onu da hemen tanıtacağım. O da büyük bir program. Evet arkadaşlar, böyle bir menü geliyor. Next diyoruz. Next diyoruz. Onlar sizin tercihinize göre işaretli ve işaretleme. Ben hiçbir şey işaretlemedim. Şu an daha yeni yüklüyor. Daha önceki yaptığı işlem şeydi arkadaşlar. Klasörü çıkarttı. Şimdi yükleme geçti. 3 GB ama geç yüklüyor. 3 bit 32 bit kalmadı ama yine de yapmışlar. 32 bit bitti. 64 bit artık. Yakında arkadaşlar multiboot menüsünü de göstereceğim size nasıl yapılır diye. İşlem yoğundu. Hem de hastaydım bir süre. Ondan dolayı videolar bakamadım. Kusura bakmayın. Yükledi arkadaşlar. Bilgisayar yeniden baş istiyor. Ben sonra başlatacağım. Finish diyoruz. Sağ tıklayıp dosya konumunu aç. Crack yapacağız. Tamam. Şu an bitti. Bir açmaya deneyelim. Yönetici olarak aç, çalıştı diyelim. Umarım faydalı olmuştur. Bilmeyen arkadaşlarımıza, abilerimize. Şu an açtı evet arkadaşlar. Gayet çalışıyor. Hiçbir hata vermedi gördüğünüz gibi. Tabi yeniden başlatmadık, crack tanımadı ondan dolayı. Bir daha deneyelim. Gayet çalışıyor. Benim yaptığım gibi yaparsanız hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum. Evet, lisans. Ya arkadaşlar işte yeniden baş istiyor. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler.